Evet, hepinizi kandırıp duruyorum. Niye kandırıyorum? Sürekli korku oyunu çekiyorum. Arkadaşlar, korku oyunu oynamak biraz zevk veriyor. Bir de korkutuyor insanı. Eğlenceli gibi bir şey. Şimdi sizinle beraber Granny oynayacağız. Ama hard modunda oynayacağız arkadaşlar. Hard modunda oynayacağız. Böyle. Hard modunda sizinle bunları oynayacağız. Şimdi izin verirseniz oyunumuza başlayabiliriz şimdiden. Hadi bakalım. Neden facecam'siz video çekemiyoruz ki? Bir kere benim elim kameraya değiyor, kameraya ya. Kameraya değdiği için facecam'le video çekemiyoruz ki. Bir dakika ya. Ancak E S videolarında yapabiliriz bunları. Şimdi gidelim yavaş. Bir dakika lan. Şu sensörleri bir ayarlıyorum. Tamam. Biraz sesini açalım. Heh. Şimdi arabanın pa- parçası buradaysa Granny de orada. Bay bay. Lan ayağa kalk. Ayağa kalk. Ananı s- Af. Şurada bir maden suyu var. Onu Beypazarı olarak içiyorum ben bunu. İçeyim biraz. Ses gelmiştir. Evet. Bu arada arada sırada yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Neden yayınlara gelmiyorsunuz ben de anlamıyorum ki anasını satayım ya. Gidelim biz yavaş yavaş. Şuradan bir ilerleyelim bir. Şurada mesela tam olarak. Umarım Granny karşıma... Aa! Lanet olsun ya. Bak yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan biz bu alana geri döndük. Bıktık yani ya. Şuraya bir tekrar gidelim bir. Bakalım ne varmış çekmeceler. Burada bir şey yok. İnsan buraya bir bok koymaz mı? Al. Şimdi buraya gelecek. Al. Oradan nereden çıktıysan var ya senin ecdanını tüküreyim ya. Yürü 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 yürü. Aç şunu şuraya. Gelsin şu tarafa doğru. Hı. Oraya niye geliyorsun? Bekle sen bekle. Tamam, buraya gelecek şimdi ibne. Bekle bakalım. Aman dikkat et. Şurada ne var? Ya neden bir şey yok arkadaşım? Sadece wrench bulduk ya. Bir dakika. Şuraya gidelim bari bir. Bekle. Tamam, buraya gelecek şimdi.
Evet. Dur lan dur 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 dur. Şurada tarafa bir bakalım bir. Ne varmış? Al şunu al al al. Allah'ın cezası al. Buraya gelsin bu. Heh, şurada şey var zaten. Tamam. Görmemişim ben beynimi, neyse. Evet. Şimdi biz bunu gideceğiz takacağız arkadaşlar, tamam mı? Videonun kaç dakikası olduğunu önemli değil zaten. Biz bunu gideceğiz takacağız zaten. Evet. Gidelim şunu bir takalım bir. Allah'ım. Allah'ım ya. Ya. Neyse. Bir bakalım bir. Heh, engine'ı part. Tamam, bu bize lazımdır. Hadi versene şunu. Evet. Şimdi arkadaşlar bütün biz bu sesleri buraya attıracağız. Yani bütün arabanın bütün parçaları buraya gelecek zaten. Önemli olan bu zaten. Atalım şurayı da. Tamam, buraya gelecek. O da orada kalsın bir. Şunu bir alalım biz bir. Oraya bir yukarı taktırırız biz bir. Bir dakika. Şu tarafa doğru bir ilerleyelim biz bir. Evet. Yukarıya doğru çıkacağız. Çıkalım bir şu tarafa bir ya. Aa, şunu bir bakalım. Ana! Allah cezanı versin ya. Neyse. Arkadaşlar keyfimiz otistiğimizden dolayı değil. Şurada kod var, onunla uğraşamam şimdi. Evet. Bir gidelim yavaş yavaş şöyle. Teke tek. Tamam. Gidelim bir. Ya sen orada ne işin var be kadın? Oradan bana nasıl değdiysen artık. Allah'ım ya. <laughs> Neyse. Evet, biliyorum ki elli beş milyon defa çıktık. Facecam açamam ya. Açarsam sıkıntı çıkar. Çünkü şöyle yapıyorum. Heh, bak ben. Benim parmağım şöyle olsa var ya, yemin ediyorum çıldırırım. Bak parmağımı gösteriyordum. Gerçi ben nasıl göstereyim? Bir an korktum ya. Bu karpuz bizim ayağımıza kadar geliyor. Lan çabuk çabuk. Master Köy. İki numara. İki numaraya unutma unutma unutma.
Hı? Lan! Ananı sikeyim. Ulan var ya. Ödüm koptu. Çok çok çok. Lan çabuk çabuk çabuk. Ne var burada? Spark plug. Allah şu. Allah senin belanı versin ya. Of of. <sighs> Spark plug. Anasını satayım ya. Neyse. Arabanın... Evet biliyorum, o reklam yüzünden ne sıkıntı çektiğimizi de biliyoruz zaten. YouTube Premium mudur, şu telefon Premium çıksa bile söveceğim artık şu operatörcüleri ya. Neyse. Bize de bir kitap lazım arkadaş. Kitap olmazsa biz ne bok yiyeceğiz onu bile tahmin edemiyorum ben. Şimdi. Ananız yaz. Ödüm koptu lan. Bir an ölseydim var ya. Şurada bir dursak mı lan? Bekle bir. Şuraya bir girsek mi? Şu masa, masanın altına bir gireyim. Ya da dur. Ya basacaktım. Ya çıldıracağım arkadaş. Şu video bir bitsin var ya. Bir video bitsin, annem zaten yemek yapıyor. Video bitsin, gidip yemeğimi yiyip huzurlu bir şekilde oturacağım lan. Vallahi bak. Bak dördüncü gündeyiz. Şu oyunu bitirmem lazım. Spark Blue bulduk. Bataryayı bulduk. Engine'ı partı da bulduk. Wrench'i bulduk mu lan biz Wrench'i? Ben hatırlamıyorum ama neyse. Wrench'i bulduk diye hatırlıyorum sanki ama neyse. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Heh, gelecek. Hangi cehennemden çıktıysan artık ya. Ölmeyeceğim. Vallahi de billahi ölmek yok. Çabuk çabuk çabuk. Heh, silahın parçası burada zaten. Gidip bunu spark şeye takacağım. Tamamdır. Şuraya at bakayım parçayı. Tamam. Bateri ve onu da şunu da bulduk zaten. Ötekisini de alalım biz. Şu silah parçasını da oraya da atalım. Garaj için. Bize lazım bu. Hadi bakalım. At şunu da. Beni ne ara gördün lan sen?
Ne ara gördün sen ya? Allah'ım ya. Allah'ım, Allah aşkına bu ne? İki numara var. Biz kitabı hangi cehennemde görmüştük? Heh, buraya gelecek şimdi. Kitap nerede? Kitap, kitap. Ah! Ananın. Var ya bir bağıracaktım var ya. Dur lan şu masanın altına girebiliyor muyuz? Allah belanı versin. Allah senin belanı versin lan. Her yere girebiliyoruz ama buraya nasıl giremiyoruz ya? Geçmiyorum tamam mı? Geçmiyorum. Tamam mı? Al, al, al. Al. Amına koyduğumun şerefsizleri. Söveceğim en sonda ya. Beşinci gündeyiz ya. Beşinci gün, beşinci gün. Vallahi sıkıntı çıkarıyor bunlar ya. Şimdi arkadaşlar yapacağımız tek bir konu var da. Son gündeyiz ya. Ama aslında bonus alabilirdik. Şimdi biz onları almaya çalışsak öleceğiz ya. Keşke daha önce almaya çalışsaydım da. Allah aşkına bu nedir ya? Bu nedir arkadaşım ya? Gidip hemen şeyi almam lazım. Kitabı alayım bir. Kitabı almam lazım. Bak. Bak geliyor ve geliyor geliyor geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Ben şuraya girdim şimdi beni bulamaz ibne. Keşke şuraya atsaydım. Lan ne oluyor? Aç şurayı. Tamam. Bu nedir? Burada bir şey yok. Tamam. Sen bir yürü bakayım. Bize bir anahtar bırak da ben gelir alırım sonra. Ya evet. Yürüyelim biraz. Şurada ne var lan? Ben buraya merak ettim ya. Neyse. Araba için parçalar hazır zaten. Aha, aa doğru ya, biz wrench'i almıştık zaten. Tamam. Wrench burada kalsın, tamam. Parçalar orada zaten. Bakayım. Şurada tamam. Bir tek arabanın anahtarı ve benzin lazım. Bir de padlock key lazım arkadaşlar. Padlock key'i de bulmak lazım gerçi ya. Aa, buraya girebiliyormuşuz.
Az siktir ya. Doğru anahtar bırakmış bu salak. Gir. Şimdi nah gelirsin. Ulan sopayı ağzıma veriyor sanki ya. Tamam, anahtarı aldık. Gir. Gir. Koş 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 koş. Korkma korkma korkma. Bay bay. Hoppa. Böyle kaçarlar. Ama şimdi spider var ya. Örümcek karıyla uğraşamaz şimdi. Gir bakalım. Aa, burada arabanın parçası varmış. Tamam. At bakayım şunu bir. Evet. Buradan kaçacağız arkadaşlar. Vallahi de billahi ya. Bitti bu. Aha, hammer bulduk. Çok şükür. Güzel. At şunu, at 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 at. Bir karşıma çıksa var ya. Heh, gel. Ananı ya, sen niye oradan geliyorsun? Ananı sikim, vallahi ölüyorduk ha. Şu kaybolsun bu. Tamam, gitti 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 ya. Bir, ne yapıyorsun orada ya? Beni be- bekliyor. Beni bekliyor o ya. Bildiğin beni bekliyor. Hadi bay bay. Senin seni ayı kuyruklu seni. Ayı kuyruğu gibi saçı var şerefsizde ya. Bakayım burada ne var? Burada bir şey yok. Neden bu boş boş şeyler de var ya? Granny gelmemişti. Geldi mi lan? Gelmemiş, tamam. Tamam. Sopayı ne yapacağım ben ya? Beni gördü. Bildim, beni gördü. Bu sopayı ne yapayım ben? Buraya Granny'yi mi oturtayım? Bir git sen de. Sopayla ne yapacak beni ya?
Git git git. Git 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 git. Ananı senin anın. Hı. Bravo. Hı, ne yapacak? Hı. Evet. Aynen biliyorum biliyorum. Video maalesef ki tam olamadı. Evet. Yemek hazır olmuş arkadaşlar. <laughs> Her veledin annesi çağırır zaten. Durmaz orada. Bak biz daha orayı kullanmadan bize mesaj veriyor. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu sefer korku olmayacak. Yemin etsek daha iyi inanmazsınız. Hadi bay bay.